Oyun oynuyoruz kardeşim. <laughs> Anlamayacak ne var? Boş yapmadan bence oyunumuza başlayalım.
<laughs> Abi.
Başlayalım.
<laughs>
<laughs> Elif, Eli, Eli Anna diye birisi geldi karşımıza. Parti konsepti yapacakmış. Sana da yapalım.
Parti saçları böyle ya da böyle olur. Bu. Abisi.
Evet arkadaşlar. Bok gibi oyunumuza devam ediyoruz.
<laughs>
Bence sarı kıyafet ilk baştaki güzel yakıştıydı bence.
Bu mu?
Evet. Bak saçlar sarı bence uyduydu.
Bence oldu.
Hmm.
Bence oldu.
Ya, oldu güzel.
Evet. Benim bu Beşir abim. <laughs>
Hı.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Tablet düştü bundan. <laughs> Peki.
Hadi çanta sırada.
Ben sarı çanta olur.
Bence güzel oldu.
Bence de. Arkadaşlar sonra bir şey de izleyiz. Belki.
Ya iki kere oynarız. Ondan sonra videoyu bitiririz büyük ihtimal arkadaşlar.
Yo. Dört tane yapacağız dört.
Zaten video çekeceğiz de bu videoyu bitiririz diyor.
İki tane daha video çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden.
Hadi boş yapma da devam et.
Tamam.
Aslında bu güzelmiş ha.
Bu mu?
Ha bu güzelmiş.
Tamam.
Küpe.
Evet, bence bu güzel.
Seç hadi.
Bence bu güzel.
Oldu. Hadi ready. Diyelim mi?
Peace.
Hadi bakalım. Çok yendik mi? üç, iki, bir. Hı. Bizimki daha güzel bence.
Bence de. Bunda çanta var mı?
Yok.
Yok. Bizimki?
Nasıl?
Nasıl ya?
Arkadaşlar bir tur daha oynuyoruz.
Niye?
Evet, bir tur daha oynayacağız. Hadi bakalım Urba.
Bu sefer sen mi yapacaksın?
Sen yapacaksın yine.
Niye?
Ben bilmiyorum şu oyunu. Black Tea dedi. Black.
Saç yapacağım arkadaşlar. Dondurmamı açacağım. Açıyor.
Siyah yapacakmışsın. Black yazıyordu.
Ne?
Black yazıyordu. Siyah olacak bence her şey.
Hayır.
Black yazıyordu. Black, black. Siyah demek black.
Hmm, hayır bak. Buraya basacağız. O yok çünkü buraya basacağımızda çıkacağız. Böyle bittiğinde basacağız. Diye bunda. Bir de.
Bence kaybedeceğiz.
Bence kaybı. Bence çok güzel olacağız. Yine hayır.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz.
Sen ne diyorsun?
Ben demezsem hiçbir şey demiyorum ki.
Ben diyecektim belki de.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Arkadaşlar bakar mısınız Veysel abiye? <laughs> Dondurma giyişine bak. Bak gördün mü? Yeşil oldu. Bu bileziği seçmedik mi?
Aa. Bitti.
Ne? Köpe köpe.
Ne köpeği? Köpeği o küpe. Bitti arkadaşlar, bitme.
Bitmesine bitti.
Bitti. Ready. İnşallah alacağız bu tur.
Bence kazandık.
Bence de. Ama siyah yapmamız gerekiyordu bence. Bence siyah yapmamız gerekiyordu. Ben sana dediydim siyah yapacağız diye bak. Abi kısmını siyah yapmış, ne güzel kazandı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bunun gibi daha çok video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumuna da kalp bırakanları beğeni. Yorumuna kalp bırakacağız. Yeşil kalp yapanları atanlara kalp bırakacağız. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.